Niloya derler adıma, Niloya, Niloya. Fırçamda rengarenk boya, Niloya, Niloya. Tospik sevimli bir kaplumbağa, Niloya, Niloya. Oynayalım doya doya.
Miniş'i gezdiriyorum. Miniş, tatlı Miniş. Bugün seni gezdireceğim Miniş. Hiç görmediğin yerlere götüreceğim. Dur Miniş, beni bekle. Bak Miniş, burası bizim bahçemiz. Bahçemizde çiçekler var, sebzeler var. Bak bu da Serender. İşte nehre geldik.
Merhaba Niloya.
Merhaba Mete. Merhaba Elif.
Merhaba Niloya. Ne yapıyorsun böyle?
Miniş'i gezdiriyorum. Onu daha önce görmediği yerlere götürüyorum.
İşin çok zor Niloya. Miniş hiç yerinde durmuyor.
Hayır Mete, Miniş'i gezdirmek çok eğlenceli. Nehir kenarını gezdik Miniş. Şimdi nereye gitmek istersin? Hadi o zaman ağaçların oraya gidelim.
Niloya, Miniş'i hep aynı yerlerde gezdiriyorsun. Bu yüzden canı sıkılabilir.
Hı?
Elif doğru söylüyor. Miniş hep aynı yerleri görüyor.
İyi ama onu başka nereye götürebilirim ki?
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Neymiş?
Herkes resim kağıdına bir yer çizsin. Sonra kağıtları Miniş'e gösterelim. O hangisini seçerse Miniş'i oraya götürelim.
Bu harika bir fikir Elif. Hadi hemen yapalım. Bakın tepeleri çizdim.
Ben değirmen çizdim. Ben de Galata Kulesi'ni çizdim.
Galata Kulesi mi?
Galata Kulesi mi? Hı hı. Çok yüksekmiş.
Hadi şimdi resimleri Miniş'e gösterelim. Bakalım hangisini seçecek. Miniş, hadi bu resimlerden birini seç. Tepelere gidiyor.
Hayır hayır, değirmene gidiyor.
Galata Kulesi. Miniş Galata Kulesi'ne gitmek istiyor.
Nerede bu kule? Hemen gidelim.
Galata Kulesi İstanbul'da.
İstanbul'da mı?
Dünyada iki kıta üzerine kurulu tek şehir. Hem Asya'da hem de Avrupa'da.
Peki biz buraya nasıl gideceğiz? İstanbul çok uzak değil mi?
Evet uzak ama belki uçakla gidebiliriz. Hah, bakın bir uçak geçiyor.
Uçak çok uzakta, onu yakalayamayız.
O zaman Miniş'i Galata Kulesi'ne götüremeyeceğiz.
Götüreceğiz.
Nasıl?
Galata Kulesi'ni buraya getireceğiz.
Nasıl yani?
Galata Kulesi'ni biz yapacağız.
Bu çok güzel bir fikir.
Hadi yapalım.
Minişimi aldım gezdiriyorum. Ne kadar da sevimli, bayılıyorum. Gezilecek çok yer biliyorum. Yavaş ol biraz, yetişemiyorum. Minişim gel seni İstanbul'a götüreyim. Orada kocaman kocaman vapurlara binelim. Minişim Galata Kulesi'ne çıkalım seninle. Oradan uçarız gökyüzüne. Döneriz yine köyümüze.
İşte kulemiz hazır.
Aynı Galata Kulesi gibi oldu.
Şimdi Miniş'i gezdirebiliriz.
Miniş, şimdi hep beraber Galata Kulesi'ne gidiyoruz.
İşte İstanbul'a geldik.
Bakın Galata Kulesi burada.
Gel Miniş, Galata Kulesi'nde fotoğraf çektirelim.
Kule devrildi.
Ne yapacağız şimdi? <laughs> Miniş'i gezdirmek gerçekten çok eğlenceliymiş.
Evet, çok eğlenceli. <laughs> Çilek reçeli. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Sağa, sola. Yok olmuyor. Böyle yeterince vakit geçmiyor. En iyisi biraz eğileyim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biraz da zıplarsam çok iyi olacak.
Niloya ne yapıyorsun böyle?
Sabrediyorum Mete.
Ne için sabrediyorsun Niloya?
Çilek reçeli için sabrediyorum Mete. Annem çilek reçeli yapıyor.
Of, çileğe bayılırım. Hele bir de reçeli olursa hiç dayanamam. Ne zaman hazır olur acaba?
Bilmiyorum Mete. Annem biraz sabretmemi söyledi. Hazır olunca haber verecekmiş.
Ben de seninle birlikte sabredebilir miyim Niloya?
Tabii Mete. Gel birlikte sabredelim.
Ne yapıyorsunuz böyle? Tabii ki sabrediyoruz Mine.
Ama neden? Annem çilek reçeli yapıyor da pişmesi için biraz sabretmemiz gerekiyor.
Mine, istersen sen de bizimle sabredebilirsin. Sabretmek çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli görünüyor. Ama benim daha eğlenceli bir işim var.
Neymiş? Çok merak ettim.
Tepelerde papatyalar açmış. Ben de sizi oraya çağıracaktım.
Papatyaları çok severim.
Ama Niloya çilek reçeli için sabretmemiz gerekiyor.
İkisini aynı anda yapabiliriz Mete. Hem çilek reçeli için sabredip hem de papatyaları görmeye gidebiliriz. Anneciğim, tepeleri papatyaları görmeye gidebilir miyiz?
Gidebilirsiniz tabii ama çok gecikmeyin. Reçel de birazdan hazır olur zaten.
Geç kalmayacağımıza emin olabilirsin anneciğim. Durun, keçi orada. Bizi görürse peşimize takılır. Sonra bütün çiçekleri yer.
O zaman şuradan gidelim.
Oh, keçi bizi görmedi. Annem çilek reçeli yapıyor, beklemek bana zor geliyor. Annem çilek reçeli yapıyor, beklemek bana zor geliyor. Ama sabretmem gerekiyor birazcık, reçel bu hemen olmuyor. Mete gel seninle tepelere çıkalım, hoplayıp zıplayalım, çiçek koklayalım. Belki böyle vakit geçer, aklımda hep reçel. Biraz daha oynayalım, çilek toplayalım. Annem çilek reçeli yapıyor, birazcık sabretmem gerekiyor.
Sabretmek gerçekten çok eğlenceliymiş.
Seveceğini biliyordum Mine.
Bakın ben çok güzel sabrediyorum.
Çocuklar, ne yapıyorsunuz böyle?
Sabrediyoruz anne.
Sabretmek çok eğlenceli.
Peki ne için sabrediyorsunuz?
Biz ne için sabrediyorduk? Bilmem, hatırlamıyorum.
Çilek reçeli.
Oldu mu çilek reçeli?
Oldu tabii. Artık yiyebilirsiniz.
Hmm, ellerinize sağlık.
Canım annem benim, ellerine sağlık.
Afiyet olsun çocuklar.
İyi ki sabretmişiz. Çilek reçeli nefis olmuş.
Anneciğim bak, biz de senin için taç yaptık.
Aa, ne güzel bir taçmış bu böyle. Çok teşekkür ederim çocuklar.
Bir şey değil anne.
Güle güle kullanın.
Hmm, ben bir tane daha reçelli ekmek alabilir miyim?
Elbette.
Mete yavaş. Resimleşme. Mete bak, kuzenlerin için resim yaptım.
Teşekkür ederim Niloya. Eminim çok sevecekler. Tamam babacığım, geliyorum. Benim gitmem gerekiyor.
Güle güle git Mete.
Hoşça kal Murat.
Mete, oynadığın her oyunu bana haber ver, olur mu?
Olur Niloya, seni ararım.
Ama ben hep dışarıda oynuyorum. Ararsan beni evde bulamazsın.
Ee, cep telefonumuz da yok.
E, mektuplaşın siz de.
Mektup mu?
Abi biz daha çok küçüğüz. Okula gitmiyoruz ki. Nasıl mektup yazarız?
Ben sadece resim çizebiliyorum.
Ben de. Buldum. Mektup yazamıyoruz ama resim çizebiliyoruz. E biz de mektuplaşmak yerine resimleşiriz.
Bu çok güzel bir fikir Niloya. Gider gitmez sana resim çizer yollarım. Hadi hoşça kalın.
Güle güle Mete.
Güle güle. Niloya, Niloya.
Abi ne oldu?
Bak elimde ne var?
Mete'den mi?
Evet, Mete'den geliyor.
Tosbiş bak, Mete yollamış. Bakalım ne çizmiş.
Mete ne yapıyor böyle?
Ee, kuşa yem veriyor galiba.
Ne güzel bir kuş. Demek Mete'nin bir kuşu var.
Olabilir.
Ama kafesi yok. Mete'ye çok güzel bir şey hazırlayacağım. Kuşu için kafes yapacağım. Resmini de çizip Mete'ye yollayacağım.
Bana bir mektup geldi, çok sevindim, hem de çok merak ettim. İçini açtım bir de baktım, canım arkadaşım ne güzel resim yapmış. Bana bir mektup geldi, çok sevindim, hem de çok merak ettim. İçini açtım bir de baktım, canım arkadaşım bana bir resim yapmış. Hemen bir kalem kağıt aldım elime. Bir resimde ben çizdim koydum zarfın içine. Bak postacı amca, bu benim mektubum, götürür müsün Mete'ye?
Geliyorlar.
Mete geliyor. Bakalım Mete yaptığım kafesleri beğenecek mi?
Hoş geldin Mete.
Hoş buldum.
Mete bak sana bir sürpriz hazırladım.
Aa Niloya, bunlar ne?
Çizdiğin maymun ve kuş için kafesler yaptım. Tabii babamla abim de yardım etti. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş ama.
Maymununla kuşun nerede Mete?
Benim maymunumla kuşum yok ki.
Yok mu? Ama resimlerini çizmiştin.
Kuzenlerimle hayvanat bahçesine gitmiştik. Ben orada gördüğüm hayvanları çizdim.
Tüh, yanlış anlamışım seni.
Üzülme Niloya, bak istediğin topu getirdim.
Top mu? Ben top istemedim ki.
Ama resimlerde futbol kalesi çizmişsin. Ben de futbol oynamak istediğini düşündüm.
O çizdiğim kale değil ki, kafes. Senin için yaptığım kafesleri çizdim.
Tüh, ben de yanlış anlamışım.
<laughs> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bu kapıları çıkarırsak çok güzel bir kalemiz olur.
Gerçekten kale gibi oldu.
Ee, futbol topumuz da var.
Hadi maç yapalım. Top bende.
Bana bir mektup geldi, çok sevindim, hem de çok merak ettim. İçini açtım bir de baktım, canım arkadaşım ne güzel resim yapmış. Bana bir mektup geldi, çok sevindim, hem de çok merak ettim. İçini açtım bir de baktım.
Yeni videolarıma üye olmak için tıklayın.